Bahçemize geldik. Kızarmış çileklerimiz var. Çok güzeller. Böyle böyle. Bir tane daha var. Bunu karınca yemiş. Böyle böyle çileklerimiz de büyüyor. Şimdi de domateslerimize baktık. Kızarmışlar. Orada. Şöyle şöyle. Kocaman kocaman. Bunlar da kızarmış. Bunları da salata yapımında kullanacağız.
Gece de olsa buz gibi suyumuzu doldurmaya geliyoruz. Su gerçekten buz gibi. Elhamdülillah. Tuğçe, günaydın.
Günaydın. Sen de günaydın.
Sabah sabah uyanır uyanmaz salıncağa mı biniyorsun sen?
Evet.
Çok mu seviyorsun sen salıncağı?
Evet.
Çok tatlısın. Ah.
Sabah sabah da iyi oldu sallanmakta.
<laughs> İyi, hadi bakalım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Tuğçe'm kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun? Biber mi topluyorsun?
Evet.
Biber toplamayı seviyor musun sen?
Çok seviyorum.
Oy canım benim. Sana yaklaşayım mı şöyle?
Yaklaş. Şuralarda da var daha. Hop.
Bayağı toplamışsın.
Evet.
Kolay gelsin sana.
Sağ ol.
Tuğçe, bu biberlerden bize ne yapacaksın?
Valla dolma falan. Şu dolmalardan da arasından falan. Şu dolmalardan size bir sürü şey yaparım.
He.
Dolma biber yaparım.
Oo. Şu biberlerden bir de kızartma yapsana bize.
Dolma <laughs>
<laughs> Bize bir de kızartma yapar mısın Tuğçe?
yaparım. Biberlerle çok güzel olur.
Ay, ellerine sağlık bir tanem. Ne güzel.
Kova doldu resmen.
Biberlerimiz bayağı büyümüşler değil mi Tuğçe?
Evet ya. Kova dolacak resmen biberlerle.
Evet. Çok güzel.
Hatta doldu doldu.
Kovamız doldu bizim.
Evet.
Başka kovamız var mı?
Vardı.
<laughs> Pek gülüyorum. <laughs>
Aa baba bak orada kırmızı domatesler de olmuş.
Evet, domatesleri de kopartalım bir tane.
Evet. Orada iki tane olmuş.
Hı hı. Hadi biraz daha, biraz daha git. Hadi. Kopardın mı bir tane?
Kopar.
Hani bakayım. Ay maşallah maşallah. Tuğçe kahvaltılıklar senden mi? Tuğçe bak burada da var, onu da kopart hadi bir tane.
Evet. Oradaki turuncuyu da alalım.
Hadi onu da al.
Hop.
Ya sen bahçeci çıktın başımıza Tuğçe ya.
Ne yapalım?
Sen biliyorsun bu işleri.
Önlerde var mıdır?
Bilmiyorum, hadi bakalım.
Bakalım bakalım.
Hadi bakalım. Ben peşinden geliyorum Tuğçe.
Tamam. Şurada bir tane turuncu gördüm. Alayım mı?
Hani bakayım, istiyorsan al.
Orange. Orange. Gel buraya. Hop. Aldım.
Kopardın mı? O göklüymüş o, bayağı güzelmiş.
Aynen.
Yeter mi bu kadar?
Şurada da turuncu var. Onu da alayım mı?
Turuncular da haftaya kalsın ya.
Tamam.
Sence yeter mi kahvaltıya bunlar?
Bence de yeter. 5 tane var.
Sen bahçeyi seviyor musun Tuğçe?
Çok seviyorum.
Canımsın sen. Biz de Tuğçe ile dolaşırken ne bulduk?
Çeri domates.
Tuğçe ne bu? Anne, bizim bahçemizin ilk çeri domatesleri olmuş.
Kızarmış. Koparayım mı?
Hadi onu da kapat bir tanem. Ana, çok tatlı Tuğçe.
Kıpkırmızı. Ben yiyeyim mi? <laughs>
Ye bir tanem.
Ah.
O Tuğçe'nin yanaklara bak. <laughs> Afiyet olsun tatlım. Semih'im.
Efendim?
Kahvaltılar senden mi?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Sucuk yapıyorum.
Aa, kolay gelsin bakalım.
Teşekkürler.
Ah. Odun ateşinde de harika oluyor ha. Götürelim mi paşam? Yeter mi bu kadar?
Götürelim.
Hadi gidelim. Şimdi de kış ayında kullanmak için, soba yakmakta kullanmak için kozalak toplamaya geldik. Evimizin üst tarafındaki ormana. Çam ağaçlarından dökülen kozalakları topluyoruz. Çocuklarla birlikte. İnşallah kışın soba tutuşturmada ve soba yakmada kullanacağız bu kozalakları. Çok güzel ormanlığın içindeyiz. Temiz havasından yararlanıyoruz. Kozalağından yararlanıyoruz. Semihciğim şimdi döküyor. Babacığım.
Efendim?
Bayağı toplamışsın baba.
Evet. Topluyoruz.
Tuğçe'm sen de mi döküyorsun?
Evet.
Oh maşallah benim kızıma. Maşallah benim oğluma. Kolay gelsin fıstıklarım.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Fıstıklarım.
Efendim?
Şu anda ormanın içindeyiz.
Evet.
Ne yapıyorsun sen?
Ben kozalak topluyorum. Azıcık da ormanın içinden olsun dedim.
Değil mi aşkım benim?
Evet. Taze taze.
Semih. Havası ne kadar temiz değil mi?
Evet.
Oo, resmen çam kokuyor.
Arkadaşlar şuna bakın, küçücük.
Tuğçe'm kendisi gibi bir tane kozalak buldu şimdi.
Senin göbeğin gibi <laughs> aslında.
<laughs> Hadi bir de benim göbeğim gibi bul kız.
Ah.
Hani benim göbeğim o kadar mı?
Ben de o kadar. <laughs>
Bakayım. Oo, evet olabilir. <laughs>
Ondan daha çok aslında da. Başka yok ki.
Evet.
Ağaç var. <laughs>
Bak bir sürü var burada kozalak.
Evet. Hem tazecik.
Oo.
Ben şunu boşaltayım.
Bakın bir tane de Tuğçe gibi kozalak. Mini minnacık. Çok tatlı. Oh.
Çekilin, taşıyordu kovam.
Oh.
Benimkinden daha çok çıktı arkadaşlar çünkü büyük olduğu için.
Benimki daha
Canım kızım benim. <laughs>
Seninki geniş sadece.
Maşallah size. Çok güzel topluyorsunuz.
Bak bir tane topladım mı yer kaplıyor arkadaşlar.
<laughs> Hadi kolay gelsin bakalım.
Ay. Baba, bakalım sen de mi kozalak topluyorsun?
Efendim canım. Evet ben de kozalak topluyorum canım benim.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Azıcık da sen topla.
Topluyorum bak. Ha.
Oo, çok iyi topluyorsun sen ellerini.
Çuvalı bayağı doldurdum.
İstersen şu kovayı alabilirsin.
Tamam buna toplayayım.
Tamam. Abi nasıl gidiyor iş?
güzel. Çam kokulu.
Baba sen de mi topluyorsun?
Evet ben de topluyorum canım. Kozalak topluyorum ben de.
Bayağı bir doldurmuşuz. Abi
Kozalak.
Evet.
nasıl gidiyor?
Güzel kozalak.
Oo, güzel. Tam kokulu bir orman. Şu anda ormanın içindeyiz. Böyle. Baba <laughs> çuval doldu mu?
Çuval bayağı doldu Tuğçe.
Poşetimiz de doldu. Çuval, poşet, kovamız da burada. Orası aşağısı. Orası başka bir yer. Arkadaşlar şu manzaraya bakın ya. Ağaçların arasında. Böyle.
Boşalttım. Şimdi de kozalakları yine topluyorum. Çuvalımızı doldurduk, bitirdik. Şu kovayı da dolduralım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Böyle ormanın. Şimdi de kozalaklarımızı topladık. Bir de pürem topluyoruz. Böyle. Böyle bir kova toplayacağız. Kozalakların arasında elimize batmasın diye. Bunlar da çok güzel yanıyor. Şimdi de bunları da böyle topluyoruz.
Bunları da kışın sobamızda yakacağız. Kozalaklarımızı topladık ormandan. Bunlar bize inşallah kışın yeter. Sobada aşağıda yakarız. Çok güzeldi kokusu, özellikle de ormanın. Hepimiz birer kova aldık. Kasaya da topladık. Şimdi de bahçemize doğru gidiyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
O ne baba?
Tuğçe, tatlım ne yapıyorsun?
Efendim? İyiyim, kovaları aldım, gidiyorum.
Öyle mi? Sen de bize yardım ediyorsun. Teşekkür ederiz.
Evet. Bir şey değil. Evet arkadaşlar, şimdi piknik yapıyorsak ormanlarda falan ateşlerimizi yakıyorsak onları söndürmemiz lazım. Çünkü doğalarda ateşleri öyle yakıyoruz, bırakıyoruz ve yangın çıkıyor. O yüzden doğadaki ağaçlar yanıp gidiyor. O yüzden söndürün giderken.
Evet. Canlılar yazık oluyor canlılara.
Evet, ölüyor.
Evet.
Yanıyorlar.
Hadi kolay gelsin Tuğçe.
Sağ ol.
Şimdi de bahçemize geldik. Ay çiçeklerimiz açmış. Çekirdekleniyor inşallah. Ben güneşe dönmüşler. İnşallah bir an önce bizlere çekirdek verirler. Bu da mısırımız. Bu mısırımız da çıkıyor. Çok güzel. Böyle yeni yeni kendini belli etti. Şöyle. Burada da böyle mısır var. Şöyle göstereyim. Bunda da çıkıyor. İnşallah mısırlarımız da oluyor. Nohutlarımızla işlenmeye başladı. Şöyle göstereyim.
Şöyle şöyle de nohutlarımız da işleniyor. Topladığımız kozalakları da getirdik. Çuvalımızı, kasamızı, poşetimizi, kovaları şöyle şöyle getirdik. Şimdi de depomuzu zeminini düzelteceğiz. O yüzden buradaki bazı eşyalarımızı çıkartıyoruz. Bir de buranın zeminini düzelteceğiz. Şimdi de patates çekmeyi deneyeceğim. Babamla annem iş yapıyor. Tesviyesini yapıyorlar. Yorulduk. Artık birazcık da acıkmaya başladık. O yüzden ben de onlara sobayı yakıp bir sürpriz yapayım dedim. O yüzden patatesleri sökmeyi bir tanesi şöyle bir deneyeceğim. Böyle 5-6 tanesini. Deniyorum. Birazcık da şuradan deneyeyim. Böyle. Birazcık da altını açtım. Senin 3 tane. Pardon 4 tane. Maşallah. Şöyle yine altlarda kaldı mı diye bir daha bakacağım. Yazık olmasın. O patateslerimize yazık etmeyelim. Evet. Şöyle yarım.
Böyle bir tane daha patates çıktı. Nerede bu bunun yerine? Evet, bunu yanlışlıkla şey yaptım. Şöyle birazcık daha bakalım. Şöyle elimle de baktım ve yok. Şimdi kaç tane patatesimiz oldu bakalım. 1, 2, 3. 3-4 tane oldu. Şimdi bir tane de bunu sökeceğim. Şöyle. Evet, yine deniyorum. Biraz altını açacağım. Alsın. Şöyle. Bunlardan da hani şöyle bulduk. Daha 2, 3, 4, 5 tane de. Burada şöyle yaptık. Onda şu kadar. Bunu da alalım. Patateslerimiz var. Şimdi yine buraya bakacağım. Şöyle. Elimle bakayım biraz daha. Şöyle. Evet. Bir tane daha patates çıktı. Bunu da koyuyorum buraya. Şöyle. Bir daha baktık. Başka da yok. Kaç tane patatesimiz olmuş? 1, 2 2 3 4 5. Ha, bunu da alalım. 6 7 8. Hadi şu küçüğü de alacağım. Şöyle. Ve 8. Başka da bakıyorum var mı? Yok. Burada patateslerimizi de aldık. Şimdi sırada bunları sobaya atmak. Şimdi de babam patates sökecek. Şimdi onlar da yanımıza geldi. Yanıma. Evet, patatesimizi. Oo maşallah. Çok güzel. Evet, şimdi bakıyoruz.
Bir tane mi çıktı?
Herhalde.
Herhalde bir tane.
O da kocaman çıktığı için hepsini kapladı.
Bayağı başka yok gibi. Değil mi aşkım, başka yok. Burada bir tane de yaprakları kurumuş var. Denemek amaçlı bir de onu sökeceğim. Bakalım bunda ne var.
Evet, şimdi kurumuşa bakıyoruz.
Bu değişik bir şey çıktı. Bunda hiçbir şey çıkmadı. Hastalanmış bu.
Evet.
Buruşuk buruşuk olmuş aşkım hep şeyler.
Bunda da çıkmadı. Şimdi diğerini deneyelim bir de. Oo. Maşallah. Burada küçük bir tane daha var. Bu da Tuğçe'm için. Bunu da Tuğçe'm için yapalım.
Eylül'e kadar bayağı büyüyecek gibi o zaman.
Bayağı büyüyecek gibi değil mi aşkım benim?
Evet, herhalde Eylül'de falan sökülüyor.
Bence başka yok.
Evet, bunda başka yok. Şöyle buradan da aldık patateslerimizi.
Tamam.
Şimdi asıl önemli yer pişirme kısmı, sobaya gidiyoruz. Bir de patateslerimiz için sobayı ayarlıyorum. Şimdi de sabah topladığım püren, kozalaklar, şimdi veyahut da şöyle kuru odunlar almışım oradan birkaç tane. Şimdi bunları da şöyle bazı kenarlara şöyle şöyle kozalaklara atacağım. Sonra da patateslerimizi pişireceğim. Ateşimizi yaktım. Püren ve kozalak yardımıyla şimdi de şöyle patatesleri koyacağız. Sıcaklaştık. Tamam. Çok sıcak. Bayağı sıcak. Böyle yerleştirdik. Bunu şöyle koyalım. Şurada küçük küçükler de kaldı. Onları da şöyle şöyle kenarlara attık. Şöyle patateslerimizi attık. Boşaldı şeyimiz. Şöyle böyle kapattım. Şimdi de pişmesini bekleyeceğiz. Şimdi depomuzun tesviyesini de yaptık. Şöyle yanlarındaki yerleri ayarladık. Kumu da döktük. Her taraf dümdüz oldu. İnşallah haftaya da beton atmayı düşünüyoruz. Yani her taraf çok güzel oluyor.
Bu yıl 2 tane çizi fasulye ekmiştik. Fasulyelerden sadece 2 adet çıktı. Maşallah o da öyle güzel döktü ki her hafta geldiğimizde böyle böyle topluyoruz. Fasulye yemeği yapamıyoruz ama türlü yapıyoruz. Onun da tadına doyulmuyor. Allah'ım bereket versin.
Kaç tane daha var.
Maşallah bayağı dökmüş ya yine. Maşallah size. Aferin size. Aferin.
Hepsi çıksaymış fasulye ticareti yapardık.
Gerçekten yapardık. <laughs>
Şimdi de karpuz yeme zamanı. Yorulduk. İş yaptık. İşin en güzel tarafı da bu. Şöyle. Çok güzel. Saat 8. Eve gidiyoruz. Yağmur başladı. Eşyalarımız dışarıdaydı. Onları yerleştirdik. Yağmur başladı. Akşam ezanı da okundu.